Kıymetli takipçilerim ve izleyicilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en lezzetli kısır tarifimi paylaşacağım. Herkesin damak tadına uygun olabileceğini düşündüğüm çok pratik, tam ölçülü bu kısır tarifinin buyurun hemen detaylarına geçelim. Derin bir kabın içerisine 2 su bardağı ince bulgur, 1 yemek kaşığı pul biber, ben 1 tatlı kaşığı kullandım, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar karabiber ve yeteri kadar tuz ilave edelim. Ve malzemelerimizin tamamını şöyle bir karıştıralım. Bulgur için kullanmış olduğum bardak ölçüsü 200 ml arkadaşlar. Klasik su bardağından kullanıyorum. Baharatları kendi damak tadınıza göre artırıp azaltabilirsiniz. Daha çok acı severler acıyı çoğaltabilir. Acıyı sevmeyenler de az kullanabilirler. Evet, üzerine 1,5 su bardağı kaynar su ilave ediyorum. Yine 200 mililitrelik su bardağı kullanıyorum. Üzerini kapatıp 15-20 dakika bulgurların şişmesini sağlıyorum. Diğer yandan tavaya 1 çay bardağı zeytinyağı ve sıvı yağ karışımını aldım. Üzerine 2 yemek kaşığı domates salçası ve 2 yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Ocağımı orta ateşte açarak yağ ve salçalarımın kavrulmasını sağlıyorum. Salçayı direkt çiğden ekleyenler de oluyor arkadaşlar ama ben bu şekilde yağla birlikte salçaları kavurarak daha çok seviyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi kapağını kapatarak 5-6 dakika boyunca yağ ve salçalarımızı kavuralım. Kullanmış olduğum malzemelerin tamamını her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Detaylıca oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Evet, süre sonunda görmüş olduğunuz gibi bulgurlarımız kabarmış, yumuşamış durumdalar. Üzerine kavurmuş olduğumuz yağlı salçayı ilave edelim. İstisnasız hemen hemen her misafirime gönül rahatlığıyla yaptığım, herkesin de beğenerek yediği şahane bir kısır tarifi arkadaşlar. Siz de bu tarifi gönül rahatlığıyla sevdiklerinize, misafirlerinize yaparak ikram edebilirsiniz. Bulgurlarımızı tamamen salçalı karışıma yedirelim. Ölçüleri 2 katı oranında artırarak yaparsanız daha fazla kısır elde edebilirsiniz. Çay saatlerinize veya acil misafirlerinize hemen 5-10 dakikada hazırlayıp ikram edebileceğiniz pratik ve lezzetli bir kısır tarifi oluyor arkadaşlar. Sizlere de ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bulgurumuz hazır. Bu karışımı bir kenara alarak artık yeşilliklerini doğrama aşamasına geçebiliriz.
İçerisinde bol miktarda yeşillik kullanıyorum arkadaşlar. 5-6 adet taze soğan, 1 demet maydanoz ve 1 demet taze nane kullanıyorum. Dilerseniz dereotu vesaire de koyabilirsiniz. Evet, yeşilliklerimi ince ince olacak şekilde doğruyorum. Maydanozlarımı ilave ediyorum. İnce ince doğramış olduğum taze nanelerimi ekliyorum. Ve yine ince ince doğramış olduğum taze soğanlarımı ilave ediyorum. Üzerine yaklaşık 4-5 yemek kaşığı nar ekşisi ilave ediyorum. Yine nar ekşisi miktarını damak tadınıza göre artırıp azaltabilirsiniz. Ben evde olduğu zaman tane mısır da ekliyorum kısıra arkadaşlar. O da çok lezzetli oluyor. Dilerseniz siz de içerisine tane mısır koyarak kısırınızı tamamlayabilirsiniz. Tam ölçülü, gerçekten çok lezzetli bir kısır tarifi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dakikalar içerisinde hazırlanan şahane bir kısır tarifi hemen sizler için sunuma hazırlayıp geliyorum. Bu arada kanalımda birbirinden lezzetli, birbirinden değişik çay saati ikramlığı tarifi bulabilirsiniz. Kanalıma bir göz atmayı unutmayın lütfen. Evet, genişçe bir tabağa kısırımı alıyorum. Üzerine dilerseniz tekrar ilaveten nar ekşisi veya limon gezdirebilirsiniz. Ben üzerine limon dilimiyle süsleyip tekrar şöyle bir nar ekşisi gezdiriyorum. Ve artık kısırımız afiyetle tüketmeye hazır. Umarım buraya kadar izlemiş ve tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olan arkadaşlarımın şimdiden ellerine sağlık. Tariflerimin devamı için kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Güzel yorumlarınızı veya eksik bulduğunuz noktaları yorumlarda bana yazarsanız, tarifimi görmek istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Güzel tariflerde buluşabilmek dileğiyle inşallah. Afiyetle kalın, hoşça kalın.